Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Minecraft'ın başka bir oyununu oynuyoruz. Hemen reklam girdi.
Minecraft'ın değil. Minecraft'ın değil. Minecraft'a benzeyen bir oyun oynuyoruz.
Minecraft'a benzeyen bir oyun oynuyoruz işte. Şimdi kuzenimle beraber oynayacağız.
Oyunun ismi gözüktü zaten başta.
Evet, başta gözüktü. Buna bakalım neredeyiz? Ne yapıyoruz? Köy bu köy yapmıştık.
Yes.
O büyük ev benim olmalı.
Aldım.
O büyük ev benim olmalı.
Aldım.
O büyük ev benim, şimdiden tartışmayalım.
Tamam, ben büyük ev için kavga etmeyeceğim bu sefer. Sen bir görünüşüne bak.
Ha, boşver, rezil edersin Berkay'ı göster.
Boş ver. Boş ver, bakmayın. Aa, beleş crafting table.
Ben şu an 5 obsidyen aldım. Bir tane şey aldım.
Tamam, şey yaparız.
Obsidian mi?
Evet.
Nereden buldun?
Şeyden çıkıyor yani. Var ya demirci şey.
Evet arkadaşlar, kuzenime reklam geldi sanırım.
Evet.
Bruh.
Oyundan çıktı.
Bruh.
Siz çok süper zekasınız.
Evet, yeniden girdik. Başla.
Arkadaşlar bu arada aranızda Crazy Craft indirmeyi bilen var mı?
Bir şey diyeceğim. Dur 2 dakika eve giriyorum.
Aranızda Crazy Craft indirmeyi bilen var mı?
Burası kütüphane.
Ben videolara baktım baktım bir videoyu
Haberin var mı?
Biliyorum.
denemedim. Onu da deneyeceğim.
Neyse. Sen burada mı yaşayacaksın?
Artık olmazsa ne bileyim.
Ben burada yaşayacağım ya.
Nerede? Yaşa. Zaten ben sandığı boşalttım.
Neyse, burada yaşamayacağım. Burada yaşamayacağım.
Yanlışlıkla şeyi falan kırarsın lavın önündeki.
Sen gitme ya. Bu köyde beraber yaşayalım.
Tamam, köyden gitmeyeceğim bu sefer.
Köyden gidince saçma oluyor.
Ben şu büyük eve gireceğim bak buna. Seninkine değil.
Tamam, benim yanımdaki bir eve git ki yakında olalım. Gel beraber yaşayalım en iyisi.
Berkay buna gir.
Hayır, ben buna girmeyeceğim.
Gel beraber yaşayalım gel.
Aa, bunda böyle sandıklar mı var?
Hı, var var bunlarda da.
Nasıl var ya? Bak, altın sandık mı?
Yok, altın sandık değil. Bu niye yapıyor? Evet. Meşale lazım,
Altın sandığa benzettim ben.
Beraber yaşayalım gel.
meşale, meşale. Ve bana reklam girdi arkadaşlar.
Girdim.
Reklamı geçip hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz hızlıca.
Ben evden çıktım gidiyorum karşıya.
En son ne yapıyordum?
Karşıda 3 tane koyun var. Hepsini benim almam gerekiyor.
Koş koş hemen hemen al.
Hepsini benim almam gerekiyor. Hepsini benim almam.
Tamam, sen al o zaman. İkimize yeter yapabilir misin?
Ben sana da bulurum.
Tamam, sağ ol. Ben bu koyunun altına bakmak istiyorum.
Ararım, bulamazsam da bak.
Bu koyunun altına bakmak istiyorum bu koyunun.
Maden kazalım, tamam mı?
Tamam, ben kazarım madem, sıkıntı yok.
Hayır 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 hayır. Denizin altına düştü.
Yok. Da.
Aldım.
Ya.
Tamam.
Burada da crafting table var.
Hayır, diğer koyunu kaybettim. Neyse ararız artık.
Bir şey olmaz.
Başka yerlerde.
Aa ben gördüm, koşuyor. O mu?
Hangisi?
Bu mu?
Aa evet o. O da senin olsun.
Tamam. Canı da azmış zaten, hemen vurdum.
Aa şurada inek var. İnek var karşılarda. İki tane bence deri ceket falan yaparım onlarla belki alayım.
Yaparsın. Ben gidiyorum şu an nerelere?
Gelin.
Gidiyorum, gidiyorum. Evet arkadaşlar, reklam girdi kuzenime. Hemen reklamı atlayıp geliyoruz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Aa şurada da. İki.
Arkadaşlar bana da reklam geldi ama geçmiyorum. Geçmiyorum. Hızlıca çıkacağım. Çıktım ve devam ediyorum. Ve meşale lazım.
Buluruz, yaparız. Burak yaptı.
Meşale.
64'ten fazla.
Çok mu yaptık?
Evet.
Bak değil.
Burak 64'ten fazla. En az 80 tane yaptı.
80.
Evet. Az önceki. Ya.
Meşale lazım. Pelin gel burada.
Diğer ineğin derisi suya düştü.
Gel burada, bu büyük evde ikimiz yaşarız.
Bre. Tamam ben zaten oraya taşındım. Haberin yok mu?
Yok. İnekler ve koyunlar var.
Yok. Nerede?
Burada.
Geliyorum.
Ve çok çabuk acıkıyorum.
Boş ver, ölmüyorsun.
Tek sıkıntım bu.
Zaten bitiyor tamamen. Ben o kadar aç kaldım kaç gün. Geçenki videoda. Ama çekmedik mi?
Nereye kaç? Nereye kaçıyorsun? Gel buraya. 50 çok zor öldürülüyor. Etrafımda dönüyor. Bana fake atıyor. Ha en sonunda suya girdim. Öldürsün aldım.
Aa, benimki düştü ki. Öldü.
Ben ineklere...
Yes, ben şu an yatak yapabilirim. Hayır yapamam çünkü odun şey yapmamışım. Kırmamış.
Hayır hayır. Vurdum seni. Ben de o yapabiliyorum yatak.
Şurada kahverengi bir şey var.
Yatak yapabiliyorum.
Gördün mü senin? Dur dur. Berkay.
Hı.
Orada beni bekler misin 2 dakika?
Beklerim. De neden?
Köyün simgesi en çok ne olur? Köye yaklaştığını nereden anlarsın en çok?
Balkabağı.
Evet.
Evet arkadaşlar, reklam girdi ama atlama, hemen çık. Hemen. Tamam, hemen gideyim.
Tamam.
Evet arkadaşlar devam.
Devam, bal kabaklarına koşuyoruz.
Sen koş. Ben çünkü çok acıktım, yemek yiyeceğim.
Sen burada kır.
Yemek yiyeceğim.
Aa ben de acıkmışım biraz ama. Aa burada şey var. Burada domuz, tavuk falan var. Onları keseyim. Aa ama onlardan şey çıkmıyor.
Kes sen.
Evet.
Evet arkadaşlar bana da reklam girdi. Reklam atlayıp geliyoruz. Evet arkadaşlar yanlışlıkla şey girdim. Reklam atlayıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar reklam atladık, hemen geldik geriye. Ne yapacaktım ben en son? Yatak.
Ben odun kır. Yatak yapmak için odun gerektiğini sen de biliyorsun değil mi?
Evet işte odun kıracağım.
Odunu yanlışlıkla ağaca geri koydum.
Hadi.
Dur elimi biraz boşaltacağım.
Acemi Minecraft oyuncusuyumdur.
Aa ben şeyi giymemişim altıma. Tamam giydim. Bak.
Çok güzel.
Seti tamamlamaya. Tamamlayamayacağız ama madem gitmeyeceğiz.
Şöyle hemen şey yapalım.
Akşam mı oluyor? Akşam olursa biz yanarız bu arada.
Hayır, halı yaptım bunlarla yanlışlıkla.
Breh.
Baştan koyun kesmeliyim.
Breh yaptın değil mi? Akşam olursa bu arada biz yanarız. Köyün nerede olduğunu unuttum. Yani bal kabaklarının ters yönündeyim.
Ben buradayım. Ve bir tane koyun buldum şimdiden. Evet yapabiliyorum. İki tane koyun buldum.
Bu arada bak sana bir şey söyleyeyim mi?
Şöyle.
Bu oyunda ne oluyor söyleyeyim mi? Tek oyuncuda oynadığın zaman hiç zombi falan gelmiyor. Ama iki kişi oynadığında şey geliyor. Mob doğuyor.
Evet arkadaşlar bana reklam girdi. Hemen reklam geçip geliyoruz.
Crafting table.
Evet arkadaşlar akşam olmuş. Havaya bakın.
Benim yanımda zombi ve creeperlar var.
Ben en son ne yapacaktım?
Hayır. Creeper patlıyor. İki tane hem de. Patladı ve zombi öldü. Bruh. Aa bir şey düştü buradan.
Gözümün önünde iskelet doğdu, kaçmaya çalışıyorum ve iskeletten.
Çok değişik bir şey oldu şu an. 5 tane toprak geldi. Onları bırakayım. 2 tane
İki tane şey çıktı, barut çıktı.
burada koyayım.
Ben eve kaçıyorum. Yemeğim yok, bir şeyim yok.
Ev ne taraftaydı? Bruh.
<laughs> Gel buraya gel.
Evi aydınlatan meşale.
Aha deri. Aha deri buldum.
Aslanım benim. Dayanabilirsin.
İnekten.
Tek kişisin abi şu an.
Ben.
Hayır. Bir tane daha koyun lazım.
Deri çıkmadı. İnekten deri çıkmadı.
Patatesleri şu an harcamak istemiyorum. Bütün köylüler evlere sığındı. Hiç kimse yok.
Evet, ben de köyü kaybettim.
Demeden 3 tane köylü dışarıda gören ben.
Ben de köyü kaybettim.
Bulursun bulur.
Aha Creeper gel.
Ben seni görmüştüm.
Patla. Gel. Patla. Aha patladı, ne oldu? Sadece patlamış oldu.
Hayır, bana geliyor. Bana geliyorlar, ölüyorum. Yardım edin.
Aha köyü buldum galiba.
Yardım edin, yardım edin.
Galiba ama. Yüzerek geçiyorum köye.
Yardım edin.
Galiba, değil mi?
Bana reklam geldi yine. Kısa reklam dedi. Evet arkadaşlar. Reklam. Reklama geçip geliyoruz. Evet arkadaşlar, videoya devam ediyoruz ama ölmüş.
Evet, eşyalarım da gitti demektir. Nerede öldün?
Evet, bilmiyorum.
Evet, eşyalarını almaya kaçıyorum. Benim obsidyenim vardı.
Gel tık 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 tık.
Şeyim vardı altında.
Şöyle bu olduğu yere gidersek yine olur.
Senin evin neredeydi? Aha köylü yüzüyor.
Gel.
Ay şuradan iskelet çıkacak.
Nerede nerede? Kaç. Kaç, hiç gelme buraya, kaç. Ya yatak ayarlarımız da gitti.
Aa senin evini buldum. Köylü. Burası senin evin değil. Şaka. Kütüphane.
Heh, en sonunda.
Ya zombi geliyor.
Pelin gel bizim eve, bizim eve.
Zombi geliyor, dur.
Gel gel, bırak elleme zombileri, gel kaçalım. Geldin mi?
Ne? Takip ediyorum seni.
Eve girme, eve girme, iskeletler var, eve gitme, eve girme, eve girme, eve girme, eve girme.
Hayır, zombiler de eve giriyor. Ben zombilerle ilgileniyorum.
Kaç, kaç. Kaç, kaç, hiç ilgilenme.
Bra bra bra.
Kaç, hiç ilgilenme.
What?
Kaç, hiç ilgilenme. Ben karşıya kaçtım ve beni öldüren var.
Hayır, ben öldüm. Ölürsek daha iyi bu arada.
GG olacağım. GG olacağım sanırım ben.
Ben cici olmayacağım.
Yarım kalp.
Ben kaçarım.
Zombiler inşallah yüzme bilmiyordur. Pelini görebiliyorum. Bitiyor senin.
Evimize en yakın olan yerden evimize gitmeye çalışıyorum burada.
Evet arkadaşlar, reklam gelmiş.
Bra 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 bra.
Reklamı geçtikten sonra hemen geliyorum.
Arkadaşlar kaç saattir gelişiyoruz. Her şeyi yaptık. Her şeyi çalıştık. Videonun dakikasına bakın. 11. Ve biz 2 saattir boş boş konuşuyoruz. Videolardan dolayı kapatıyordum. Unutmuşum.
Enayisin.
Ve kaldı öyle. Kendimize madenin set falan yapmıştık. Böyle evi de güzelleştirmiştik. Yatak falan yapmıştık. Hepsini boşuna, boşuna gitti.
Kırmızı boya buldunuz değil mi?
Neyse. Evet.
Kırmızı boyayla.
Hayır hayır, normal yapılıyor zaten bu şeyde. Oyunda.
Kırmızı boya gerekmeden yapılıyor.
Evet. Boş boş konuştuk 2 saattir.
Kırmızı yünle mi?
Neyse boş ver. Şimdi birazcık daha oynayalım.
Ne? Hayır, normal günde de yapılıyor. Bak şey, bu Minecraft değil ya.
Birazcık oynarız, kapatırız.
Bu oyunda direkt şunlar gerekiyor. Rengi fark etmeyen yün. Biz beyaz yaptık 3 tane. Bir de şey odundan yapılan şey hani. O.
Örümceğe bak. Spiderman. Spiderman aşağı in. Spiderman aşağı in. Adamın. Havada kill. Yok, benden Minecraft'ta olmaz dedim.
Hayır ya.
Videomuz ne zaman biter?
Benim de zırhlarım böyle.
Oğlum yarım saattir oynuyoruz siz. Niye ya? Hadi ya, ben video izleyeceğim.
Maalesef birazcık daha oynamalıyız. Videoyu daha yeni açtık.
Ben madene iniyorum. Ben madene iniyorum.
Ya yürü.
Ben de madene iniyorum.
Yarım saattir konuşuyorsunuz arkadaşlar. Demir bulduk, madendeyiz.
İşte hepsi boşuna gitti.
Ben maden kazıyorum. Sen de başka maden kaz.
Tamam. Ben de başka maden kazıyorum.
Elmas mı bulmuştunuz siz?
Yok, elmas bulmadık.
Ben bakacağım ama ben bence demir bulurum.
Belki. Demir bulursun ya. Demir bulursun inşallah.
Bulurum. Sonra demir set çekeriz.
Hı hı, İnşallah.
Aa, kömür buldum. Gerçekten.
Kömür bulmuş.
Gerçekten.
Kömür elmas. <laughs> Gerçekten diyor bir de ya. Evet, bana reklam gelmiş. Özür dilerim.
Zaten kömürsüz demiri bulsak ne yapacağız?
Ölmüşüm. Neredeydim ben?
Berkay, kömürsüz demiri bulsak ne yapacağız?
Pelin, üstümdeki zırhlar gitti.
Ne?
Üstümdeki zırhlar gitti.
Boş ver. Bayağı kömür var burada bu arada.
Boş verme. Üstümdeki zırhların nasıl olduğunu biliyor muydun sen?
Evet.
Demirciler.
Bayağı var burada, bayağı. Kazamıyorum.
Bende de şey olsa kazma.
Bitti, bitti, bitti.
Değil mi?
Evet.
20 tane bulmuşum.
Bana kazma da yap, bana kazma da yap, bana kazma yap.
20 tane bulmuşum.
20.
Gerçekten. Gel bak istersen, beni takip edeyim.
Takip edemem ki, kazmam yok.
He.
Tek sıkıntım. Kazmam gitti.
Ama gelebilirsin şu an. Çünkü gerçekten ben 60 tane, ay 60 nereden çıktı?
Gelebilirim.
20 tane buldum.
Bunlar yanıyor. Ölün lan. Bana geliyor hala. Oh! Oh! Yanıyor! Yanıyor. Server'dan çıktı. Kuzenime reklam geldi. Kuzenime reklam geldi. Hızlıca gidiyoruz haritaya. Hızlıca girdik şimdi. Hızlıca girdik. Kuzenim girmedi daha reklamda. Kuzenim girsin hemen açıyorum.
Tamam.
Tamam, girmiş.
Aa Pelin demir bulmuşsun.
Demir buldum.
Demir mi?
Bak.
3 tane.
Yok 4 4. Kaz.
Arkasında da var.
4. Bir tane kaz.
Arkasında da var.
Bir tane kaz. Bir tane var mı? 5 5.
Neden kazanmıyor?
Kazamıyor niye? Kazdı demiri vermedi Pelin'e. Bak.
Evet arkadaşlar, oyun lag'da şu an.
Aa, bana reklam geldi. Ama kısa.
Demir.
Reklam geldi.
Bitti.
Ama kısa. Değil mi? Arkadaşlar reklamı geçip hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar, oyuna devam ediyoruz.
Altademin lagdaymış.
Evet, daha demin oyun lag'daymış.
Gerçek demir buluyoruz. Olmuyor.
Ya iskeletin dibine giriyor.
Aa, demir yine. Kazıyorum. Tamam, bu sefer kazılıyor.
Oo, bayağı var bu sefer.
Tamam, burada
Bu sefer çok var.
8. 8 tane demir buldum.
Sende şey de vardı taşta. Ben de getirsene. Bir tane elma var.
Baksana demirlere.
Oo, maden buldun sen. Maden bulmuş.
Bayağı var burada.
Baksana nereye gitmiş adam.
Çıkarım ben buradan da. Bak oradayım, yanında.
Gittim, gördüm.
Deli geçtin.
Gördüm gördüm. Ve şu an ben ne yapıyorum? Hiçbir şey kazmam yok. Kazma da yapamıyorum.
Altın bulurum ben bu şekilde giderse.
Bu bulursun ya altın. Altın bulursun.
Altın bence kolay. Aa, yağmur yağıyor.
Yukarı çık hadi, yukarı gel. Yukarı gel. Kaç tane buldun?
Hayır ya, biraz daha kazayım iki tane.
Tamam. Birazcık daha kaz.
Birazcık daha kaz.
Aa Berkay
Çok kazma ama. Çok kazma. O kadar acayip kazma yani. Sen
ben bekle izleyeceğim. Ne zaman biter videonun?
ne?
Altın! Bir sürü, bir sürü, bir sürü, bir sürü.
Ya. Altın demirle kırılıyor. Demir kazmayla.
Tamam.
Arkadaşlar
Bu maden kalsın, demir kazma şey yaparız.
Yapsana şu an.
Yaparız.
reklam geldi.
Hı hı.
Reklam geldi.
Yapacağım zaten.
Hemen reklama geçip geliyoruz.
Normalde.
Evet arkadaşlar.
İstiyorsan sileyim abi.
Bitti şeyimiz.
Al sileyim abi.
Video diyordum ya.
Al sileyim.
Bitti reklam.
Ya abi ben birisinin normalden taş alıyorum dedi.
Hemen.
Ben de gittim oraya, Gmail'imi attım, çöpe de attım.
Şu an canım sıkıldı, camdan bakıyorum. Kuzenim de bu arada madenden çıktı. Bir şeyler bulmuştur inşallah. Demeden o ne?
Bak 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 bak.
Altın. Bana bir şeyler yaparsın. Canım sıkıldı benim.
Bra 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 bra.
Canım sıkıldı benim.
Bir şeyler yapayım mı?
Yap.
Videoda mısın?
O zaman biraz odun alayım.
Oğlum videoda şey izliyorum ya ben. Yarım saat. Ses gelmiş mi bir bakın.
Yuh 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 yuh
Gelmiş mi?
Gelsin.
yuh yuh. Bir şey olmaz arkadaşlar. Ses geldiyse kusura bakmayın.
Oğlum ses de yani kimin sesi? Video yayınlamıyor bence, zaten boş veriyorsunuz.
Yok, yayınlayacağız bakalım.
Oğlum oynamayın ya. Zaten giriyorsunuz madene. Ne halt yapıyorsunuz?
Ha? Ne buldun Pelin? Göster şunu.
Demirle altın buldum.
Aa çok başarılı. <laughs> Çok başarılı.
Tamam, biz şimdi demir set çekeriz belki sonra, ne bileyim.
Tabii.
Altın set de çekeriz belki.
Tabii. Tabii game moda geçmeyip Marşef bulmayı hiçbir halt yapmıyorsunuz. Marşef'te tabii.
Ya öyle yapmadık. Sen bizi görmedin.
Yalan atmayın lan. Marşef'e gidiyorsunuz. Marşef'e gidiyorsunuz.
Maaşı bulmadık.
Ya yürü git Marşef.
Maaşı bulmadık oğlum. Maaşı bile şey Pelin bilmiyor. Zaten Pelin gitti. Pelin gitti zaten. Maaşı bilmiyor. Pelin hadi şey yap. Elmas şeyler. Ay elmas diyorum ya.
Ne?
Niye şeyden çıkıp duruyorsun?
He.
Arkadaşlar şimdi videoyu biriktireceğiz diyorum ya. Bırakacağız. Şu demir eşyalarımızı yapalım. Geliştiğimizi gösterelim size. Hemen çıkacağız.
Dur şey yapayım ben.
Ve 2,5 kalbim var.
Ne?
2,5 kalbim var. Neden acaba? Neden 2,5 kalbim var?
Altına eşya alırım. Şey demir zırh Tamam,
Bana
Aa, ben sana yapamam. Veremiyorum çünkü bu oyunda. Eşya verilmiyor.
Tamam neyse, kendine çek. Arkadaşlar kuzenim, ben gelişemedim kazmam olmadığı için. Kuzenim gelişti. Bu videoda böyle. Kendinize iyi bakın. Wow. Görüşürüz. Bay bay.